Bu taşlar için adama ne kadar vereceksin?
Dokuz yüz.
Diğer hepsi için de beş yüz elli dolar verebilirim.
Ee, ama hanımefendi iki bin yedi yüz elli demişti.
iki bin yedi yüz elli mi dedin?
iki bin yedi yüz elli dedim. Aslında iki bin altı yüz diyecektim.
iki bin altı yüz mü? Yani bunlar için bin yedi yüz mü dedin? Nasıl hesapladın? Ashley harika bir satış elemanı. Keşke pazarlık becerisini benden alsaydı. Bir müşteriye duygusal anlamda yakınlık hissettiğinde çok fazla para teklif ediyor. iki bin altı yüz teklifinde bulunduğunda biraz abartmış.
Acaba öyle bir şey olabilir mi?
Hayır. Hepsini satmak isterseniz dokuz yüz dolar daha veririm. Hepsi bin sekiz yüz olur. İnanın bana bu bir kayıp. Hayatım boyunca bunların hepsini asla satamam.
iki yüz dolar daha arttıramaz mısınız?
elli dolar bile artırabilseydim yapardım.
Ha? Evet.
Gerçekten o kadar değil. dokuz yüz dolar daha istiyorsanız verebilirim. Diğer elemanlarla yaptığınız anlaşmalar tamam, onlar kesin.
Peki, sizindir.
Anlaştık, çok sağ olun. Ashley iki bin yedi yüz demişti. Bense bin sekiz yüz elli dolara işi bitirdim. İşte bu iyi bir anlaşmadır, iyiyiz.